Bu manşet asıl vatan hainleri kimdir diye manşet atarak bir video çekmiştim. Videoyu paylaştım sosyal medya hesaplarımda. Bayağı bir tepki de geldi. Aklı selim, aklı başında olan insanlar vardı. Ben bazı yorumları okudum. Hakikaten de diyorlar, gerçekten de öyle ya, asıl vatan hainleri kim acaba? Biz hiç aklımızda hiç düşünmüyorduk. Mesela hiç düşünmüyorduk. Ya 100 yıldır Kürt sorunu var. Çözmemişseniz siz vatan hainisiniz. Mesela ekonomiyi düzeltememişseniz, insanlara yalan söylüyorsanız siz vatan hainisiniz. Buna benzer işte Kürtlere yönelik saldırılarda, Türkiye'de orman kesmeleri, Türkiye'deki adalet, hak, hukuk, sadece Kürtler değil, genel anlamıyla 100 yıldır sürekli uğraşmışlar. Türkiye'yi, Kürtleri bir şekilde böyle oyalamışlar. Bütün bunlar vatan hainliği midir değil midir diye böyle irdelemiştim. Ciddi tepkiler geldi. O yüzden hatırlatayım, izlemeyen arkadaşlar varsa lütfen bu yayını izlesinler. Şimdi size vatan hainliğine örnek sıcak bir haberi aktarayım. Bugünkü haberi aktarayım değerli izleyenler. Yani sıcak bir haber bu. Dehşet verici bir video ve birazdan videoyu da sizlerle paylaşacağım. Tabii nedir? Haberin içeriğine bakalım. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Ali Çavuş mahallesinde dün akşam saatlerinde bir düğüne katılan 5 genç özel hareket polisleri tarafından durduruldu. Ekrandaki fotoğraf gibi gördüğünüz o videodan bir fotoğraftır. Birazdan video paylaşacağım. Çocukları yüzü dönük bir şekilde duvara yasladılar bu özel hareket polisleri. Ve çocukları genel bilgi yani GBT taramasında geçirdiler. Mahallenin ortasında gündüz ortası hiçbir şey ortada yokken keyfi bir şekilde. Olay yerinde bulunan bir yurttaş tarafından cep telefonuyla bu anlar kaydedildi. Tam net olmamakla birlikte göreceksiniz birazdan. 5 çocuğun yüzü dönük bir şekilde elleri duvara yaslanarak bekletildiği görülüyor. Silahlar doğrultulmuş. Bir özel hareket polisi de diyor ki bundan sonra kontrol noktasından geçerken kimlikleriniz yanınızda olmazsa cezai işlem uygularım. Yani sanki başka bir ülkedir. Böyle bir şey, olağanüstü hal durumu var. Sıkı yönetim mi ilan edilmiş? Ne var ki kimliğiniz sürekli yanınızda olacak? Oturduğunuz mahallede düğüne de mi gidemeyeceksiniz? Neyse, görgü tanıkları polislerin alıkoyduğu çocukların dördünün kimliğinin yanında olduğunu, bir kişinin kimlik taşıma zorunlu olmayan 12 yaşındaki BC'nin kimliğinin yanında olmadığını aktarıyor ama özel hareket polislerin çocuklara bilinçli bir şekilde duvara yaslamaları, onları teşhir etmeleri, onlara bağırıp çağırmaları videoda dikkat çekiyor. İsterseniz o videoyu sizlerle paylaşayım. Çünkü yani artık kimin vatan sever, kimin bölücü, kimin hain olduğunu gösteren bir görüntü değerli izleyenler. Görüntüde görüyorsunuz. Vatandaş da anlatıyor. Bu gençleri Yüzünü duvara çevirmişler, silahlarını doğrultmuşlar. Sanki yıllardır aranan büyük suçlularmış gibi gördükleri muameleye bakar mısınız?
Şimdi
Bakınız, anlatıyorlar. Arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Burası Şırnak, burası Filistin değil. O duvara dayandırdıkları Filistin çocukları falan değil. Filistin olsaydı ben biliyorum sizin tepkiniz çok büyük olurdu. Hepiniz kendi sosyal medya hesaplarınızdan AKP'ler için söylüyorum. Özellikle MHP'ler ya da Kürt karşıtı olan faşistlere söylüyorum. Vallahi bunu sosyal medya hesaplarınızdan milyonlarca kez paylaşmaktan geri kalmazdınız. Ama söz konusu Kürtler olduğu zaman sizin için çok fazla şey fark etmiyor. İşte biz o yüzden diyoruz. Ben o yüzden diyorum. Gerçekten de bu vatan hainliği değil de nedir arkadaşlar? Biri bana bunu izahını yapsın. Şimdi bu askerlerin orada görev yapmasına kimse karşı çıkmıyor değil mi? İnsansınız, gitmişsiniz, tamam, orada görev yapıyorsunuz. Peki görev yaptığınız zaman dün gördünüz değil mi? Nasıl insanlara hakaret, küfür ediyorlar, saldırıyorlar. Görüntüler dün de vardı. Milletvekillerine saldırıyorlar, insanlara saldırıyorlar, orman yakıyorlar. Dün Cudi ormanı hal yangın devam ediyor, sesini çıkaran da yok. Askerler video çekip biz işte falan yeri yaptık, burayı yaktık, sıra burada diye videolar paylaşıyorlar. Vatan haini bunlardır işte. Bunlar mı bu ülkeyi koruyor? Bunlar mı bu vatanı korumak için oraya gitmiş? Tam tersine bu askerler vatanı korumak için falan gitmemişler. İnsanları katletmek için gitmişler. Resmen oradaki insanları göç ettirmek için, bıktırmak için, korkutmak, sindirmek için gitmişler. Ellerine silahlar vermişler, her türlü zırhlı araç vermişler. Orada kan kusturuyorlar insanlara. Bir düşünebiliyor musunuz ya? Oradaki insanlar, o bölgedeki insanların %99'u, hatta korucuları da katayım, bu askerleri sevmiyor artık. Niye? Çünkü vatan haini bunlar. Bunlar bölücülük yapıyor. İnsanları ayrıştırıyor. İnsanlara işkence ediyorlar. Dolayısıyla asıl vatan hainleri varsa işte sizlersiniz. Bunlardır. Bunlar vatan hainleri. Biz bundan sonra bunları vatan haini ilan ediyoruz. Biz Kürtler bundan sonra bizim topraklarımızda bize zulmedeni, bize hakaret eden, bize küfür eden, bize işkence eden, bizi sürgüne yollamaya zorlayan, bizim çocuklarımızı katleden kim olursa olsun, polis, asker, jandarma, kim olursa olsun bu hareketlerde bulunanları biz vatan hainini ilan ediyoruz. Vatan haini bunlar. Bölücü bunlar. Bunlar teröristtir. Resmen bunlar, bu terörizmdir. Başka bir şey değildir. Net altını çizeyim. Dolayısıyla bu konularda herkes duyarlı olmalı.
Evet, Esenyurt olayına geleceğim Salih Bey. Şimdi durum buyken değerli izleyenler, Esenyurt'ta bir olay meydana geldi. Çok vahim bir olay meydana geldi. Bir tekel bayi bastılar. İki kişiyi öldürdüler. Murat Özer ismindeki o katillerden biri yakalandı. Katildir ne olursa olsun sebebi. Bu kişi bir kişiyi öldürmek, katletmek seni katil yapar. Saldırganlar, diğer saldırganlar da aranıyor. Videolarda biz gördük değerli izleyenler. Yunus Emre Erzen 24 ve Batuhan Bayındır 20 yaşlarında gencecik insanların hayatını kararttılar. O insanlar yaşamlarını yitirdi. Yusuf Erez'in 21 yaşındaki Erez'in yaralandığı olayın iki taraf arasındaki husametten kaynaklandı, açıklandı. Şimdi arkadaşlar iddia var ortada. Tabii ki aile bireyleriyle görüşmediğimiz için tam olarak olayı bilmiyoruz ama kamuoyuna yansıyan bazı iddialar var. O iddialardan bir tanesi bu. Şu hayatını kaybeden Yunus Emre Erez'in abisi Mehmet Erzen, Yunus Emre Erzen'in abisi Mehmet Erzen bir süre önce silahlı saldırıyı düzenleyen saldırganlardan birinin akrabasıyla 600 bin lira nedeniyle tartışmış. Erzen tartışma sonrası alacaklı olduğu kişiyi silahla yaralamış ve tutuklanmış. İki taraf arasında sonra da bir anlaşma, kan parası verilerek bir anlaşma, barış anlaşması yapılmış ve bir kısmının ödenmemesi söz konusuymuş. Bunun üzerine bunlar dükkana geliyor ve bizim geri kalan paramızı niye ödemiyorsunuz diye. Yani arkadaşlar şimdi iddia bu. Eğer iddia buysa ya siz gidip dükkanda bu adamlardan paranızı isteyeceğinizde sizin aranızda girip barışı sağlayan kimse ona gidip o aracı olanlara gidip diyecektiniz ki kardeşim biz anlaştık kan parası üzerine, bak bunlar bizim kan paramızın bir bölümünü vermiyorlar diye. Ama yok, adamlar gidiyor orada ekrana getirmeyeceğim, görüyorsunuz sizler. Adamlar resmen bir katliam işleyip dışarı çıkıyorlar. Cebren iş yerine giriyorlar. İki tane gencecik insanı silahla öldürüp dışarı çıkıyorlar. Bugün Esenyurt'taki bu katliam sonrası Yunus Emre Erez'in babası, o yaşamını yitirenlerin babası olan babası dedi ki 20 yıldır birbirimizi tanırız. Neredeyse aynı mahallenin insanlarıyız. Bunlara 600 bin lira borcum vardı. İcraya koymuşlardı. Çocuğumu ve arkadaşını nasıl öldürdüler halen aklım ermiyor. Kimin kime borcu yok bugün? Her esnaf sıkıntıya gider. Bu çocukların öldürmesi mi gerekiyordu diye isyan ediyor. Hakikaten de ya.
Yani düşün, iki tane gencin hayatını 600 bin TL için karartıyorlar ve kendi yaşamları da karardı. Ve o husumet, o düşmanlık devam edecek. Belki bir 50 yıl daha devam edecek, 100 yıl daha devam edecek. Peki değdi mi? Hayır, değmedi. Şu anda onlar pişman mı acaba? Bilmiyorum, ne diyeyim şu anda ben. Yani bir insanı para için öldürmek o kadar kolay ise, bir insanı bir metre arazi, bir dönüm arazi için öldürmek bu kadar kolay ise, valla biz Kürtlerin daha 40 fırın ekmek yemesi gerekiyor ki iki aile de Kürt, onu da size söyleyeyim ben. Hatta bazıları sosyal medya hesaplarında iftira da atıyorlar. Bunlar işte HDP'li, bunlar olabilir, HDP'li olabilirler. Bunlar şudur budur diye iftira atanlar da var. Kim olduklarını hiç bilmiyorum. Kim oldukları hiç önemli değil. Bunların AKP'li olması ya da HDP'li olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Zihniyet geri kalmışsa, zihniyet katliamcı bir zihniyetse bunu sonuna kadar lanetlemekten başka bir şey yapamayız. Bakın size bir katliam haberi vereyim ben. Evet, Konya'da ırkçı bir saldırı gerçekleştirmişti biliyorsunuz. 2021 Temmuz'unda Dedeoğulları ailesinden tam 7 kişi kurşuna dizilmişti. O görüntüleri sizler hepiniz halen anımsıyorsunuz. Bugün o yaşamını kaybeden o katledenlerin anması vardı. Konuşmalar yapıldı. Mezarlarında ziyaretler gerçekleştirildi. Avukat Abdurrahman Karabulut bu yaptığı konuşmada katliamın üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen adaletin halen sağlanamadığını tekrar hatırlattı. Düşünün, 7 kişi katledildi. Bir faşist ırkçı Türk tarafından katledildi ve bir tek o tutuklandı. Başka şu anda tutuklu olan, yargılanan hiç kimse yok ve maalesef Dedeoğulları ailesinden bir kişi geriye kaldı. Diğer 7 kişi de yaşamını o saldırıda yitirdi. Biz de onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarız ki bu ülkede, bu topraklarda umarız ki böyle olaylar yaşanmaz. Umumuz, yani beklentimiz olur ama dün Mars'tan bir görüntü yayınlandı. Bütün dünya servis edildi değerli izleyenler. Mars'ta canlıların yaşayabileceği konusunda bir şey ortaya çıkmış, bir umut ortaya çıkmış. Hatta kimi zenginler şu anda Mars'ta arazi almaya başlamışlar. Arazi satın almaya başlamışlar. Önümüzdeki dönemlerde artık insanların dünyadan kaçıp Mars'a gidip oraya yerleşeceği, <clears throat> birçok insan orada barınma yerleri, eve benzer barınma yerleri yapma planı içerisinde olduğunu söylediler. Amerikalı bir ajan birkaç gün önce bir televizyon programında yemin ederek, mahkeme huzurunda yemin ederek kendi gözleriyle o uzaydaki uzay aracında canlı gördüğünü, ölü uzayda yaşayan insanları gördüğünü falan söyledi. Yani uzayda tam olarak neler yaşayıp neler olup bittiğini henüz insanlar keşfetmemiş, henüz bilmiyorlar ama bu bir gerçek ki artık dünya o kadar kirlendi ki bakın sıcaklar o kadar yüksek şeye çıktı ki farkında mısınız? Hatta İstanbul'da bir uyarı var, 48 dereceye çıkacakmış son 1-2 gün içerisinde. O yüzden nem oranı yüksek olduğu için kalp rahatsızlığı olanlar özellikle dikkat etsinler. Lütfen içeri havalandırma adına pencerelerinizi kapatın, açmayın. Birçok kişi diyor ki rüzgar şey yapsın, karşı pencereleri açıyorlar havalandırma olsun diye. Hayır, tam tersini yapın. Akşamdan pencerelerinizi kapatın, havalandırın gece biraz daha serin. Ama lütfen kapatın, camlarınıza battaniye ile bir şekilde yapıştırın. Güneş içeri vurmasın. Hiçbir şekilde kapılarınızı, pencerenizi o sıcakta açmayın havalandırma adına. Görün bakalım akşama kadar içerisi tamamen serin kalacak. Tek çözüm budur. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Bu dünyada herkes kaçıyor. Ben size söyleyeyim. Artık insanlar bu dünyada neredeyse nefret etti. Böylesi bir toplum içerisinde kim yaşamak ister? Buyurun bakalım size bir haber daha sunayım ben değerli izleyenler. Bakınız bugün bu haberlerden sonra Erdoğan'ın baş danışmanı bir paylaşım yaptı. Bir şey daha gündeme getirdi. Bunlar bilinçli olarak gündeme getirilen şeylerdir. Erdoğan'ın baş danışmanı Oktay Saral İstanbul'un Esenyurt ilçesindeki o katliamın ardından iki kişinin yaşamını yitirmesinin ardından bir paylaşım yaptı. Sosyal medya hesabında yaşasın idam ifadelerini kullandı ve şu cümleleri kullandı. Bu namussuz için ve onlara ortaklık eden alçaklar için yaşasın idam. Kıstasta hayat vardır. Aksi halde ailelerin yüreği soğumaz. Peki beyefendi Sayın Oktay Saral, madem kıstasta hayat var ise geçtiğimiz yıl 7 kişi, az önceki haberde sundum, 7 kişi Dedeoğulları ailesinden bir faşist Türk tarafından katledildi. Bir ailenin tamamı öldürüldü. Eğer siz açık bir şekilde kıstasta hayat var diyorsanız o zaman karşı tarafında gidip bu aile bireylerini yok mu etmesi gerekiyor? Bakın değerli izleyenler, bu sıradan bir insan değil. Bu Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanıdır. Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı insanları katliam yapmaya teşvik ediyorsa kıstasta hayat vardır, aksi halde ailelerin yüreği soğumaz diyorsa o zaman Dedeoğullarından bir fert gitmeli ve o katilin ailesini tamamen öldürmeli ki ailelerin yüreği soğusun, değil mi? Böyle bir şey olmaz. Eğer bu insanları kin ve nefrete teşviktir. Yani tabii ki savcı hakim olmuş olsa bu cümlelerden dolayı kendisine kesinlikle dava açılması gerekiyor. Bu insanları katliam yapmaya teşvik ediyor.
Ama devletin görevlisi, sarayın danışmanı hem de baş danışmanı olduğundan dolayı kimse ona herhalde dokunmaz. Şimdi değerli izleyenler, ben size yayının başında sormuştum. Tekrar sorayım, siz eşek eti yiyor musunuz? Hayatınızda ya da hiç eşek eti yediniz mi? Yemek zorunda kaldınız mı? Ya da eşek sütü falan eşek sütünden falan yararlandınız mı? Bilmiyorum ama bugün bir haber var. AKP'nin Ankara müftüsü bu kez dedi ki yabani eşeğin eti de sütü de helaldir dedi. Daha önce helal olan kara hayvanları olarak koyun, keçi, deve, dağ keçisi gibi hayvanların yanı sıra ceylan, zebra ve çekirgeleri de sıralamış adam. Bu Ankara Müftüsü Hasan Çınar, zebra etinin yenilmesi helaldir demişti. Zebra da eşeğin bir çeşidi biliyorsunuz. Çınar'dan yeni bir fetva geldi. Adamlar oturuyor, fetva hazırlıyorlar. Fetva da şöyle: yabani merkebin eti de sütü de helaldir. Çınar'ın soru ve cevap şeklinde yaptığı paylaşımlar var. Neden yeniliyor, neden yenilmez? Ben onlara girmeyeyim. Çok böyle detaya girmeme gerek yok. Kendisi uydurmuş. Yani kitapta ya da şurada burada olmayan herhangi bir şeyi almış adam üzerinde yorum yapmış. Gündem yarattı mı? Yarattı. Şimdi yabani eşek diyor da yabani eşek nedir ben tam anlamadım. Zebrayı biliyoruz biz. O yeşil şey pardon beyaz kırmızı olan şeyler, zebralar. Tamam. Onların eti yeniyormuş, ben bilmiyordum. Ben yenmez diye biliyorum. Hadi yensin bakalım. Benim aklıma şu geldi. Siz sucuk falan alıyorsunuz değil mi bu son dönemlerde? Böyle bir tadında falan değişiklik var mı yok mu acaba böyle? Çünkü bunun bahsettiği eşek eti falan bilmiyorum. Yani Kemal Sunal'ın filmi aklıma geldi. Kemal Sunal Allah rahmet eylesin. O filmlerden bugünleri bize hatırlatıyordu aslında. Dikkat çekiyordu. Ya domuz yiyin bir şey olmaz yine. Yani Avrupalar yiyor ama Avrupalar domuz yiyor. Bütün dünya Müslüman olmayanlar domuz yiyor. Ben bugüne kadar eşek etini yiyen ne bir gayrimüslim gördüm, ne sizin deyiminizde bir gavur gördüm, ne de bir Alman gördüm. Eşek eti yani. Tabii adam şeyinde diyor ki köpek eti de yenebilir bazı şartlarda falan filan. Ha şartlar şu, sen acından ölüyorsan ölmemek için sen yersin. O ayrı bir olay. Onu ondan bahsetmiyor. Ama diyor siz yabani bir eşeği bulursanız diyor kesinlikle etini yiyebilirsiniz. O yüzden şimdi ben şaşırıyorum. Bizim buralarda artık eşek de kalmadı. Yani Kürdistan'da özellikle, bilmiyorum Türkiye'de eşek çok var mı bilmiyorum ama Kürdistan'da bayağı eşek var. Şimdi siz bu adamın gazına gelip gidip eşeğinizi falan kesmeyin. Et yerine yemeyin. Bak size söyleyeyim ben.
Sakın ola ki bu müftü denen züppelinin peşine sakın ola ki takılmayın. Gidip bu gariban eşekleri tutup aman aman. Çünkü siz o eşeklerin farklı şeylerinden yararlanıyorsunuz. Yani size o şey taşımacılık için kullanıyorsunuz. Özellikle Kürdistan'da eşekler vazgeçilmez araçlardır. Değil mi? O yüzden aman aman gidip bu eşekleri falan filan şey yapmayın. Yani bu eşeklerin dediğini yapıp gidip eşekleri kesmeyin sakın yani. Bunlar eşeklerdir. Eşeklerle ilgili fetva verdikleri için bu eşeklerin dediğini yapmayın yani. Aman aman. Bunlar yabani eşek değil ama bunlar yabani eşeklerden daha eşektir. O yüzden lütfen. Ama et pahalı diyor arkadaşım ben bu diyor. Valla doğru da söylüyor aslında. Et de pahalı. Şimdi hem et pahalı hem eşek eti helal oldu. İki artık şimdi bir de bu fetvayı verdikten sonra ben eminim ki artık bunlar yabani eşek eti avına çıkarlar. Eşek avına çıkarlar. Bir de bir eşek kes getir, bir de onun sucuğunu yap falan. Düşünün yani. Kilolarca sucuk çıkar. Kilolarca sucuk da çok pahalı Türkiye'de, ben biliyorum. Hatta pastırmasını bile yaparlar artık. Yani ne bileyim yani eşek etinden bunlar artık gerektiği şekilde bir ton eşek etiyle 5 ton da diğerini kat, oldu bitti yani vallahi. O yüzden bundan sonra siz şeye giderken, et almaya giderken aman aman sorun yani. Hatta yarın şeye giderken sorun de abi bu eşek eti mi değil mi? Niye sorduğu zaman de ki ya kardeşim yani dün fetva geldi. Ankara müftüsü fetva verdi. Dedi ki eşek eti helaldir. O yüzden sorun siz kasaplara gittiğiniz zaman de ki kasap abi, kasap amca bu eşek eti olabilir mi diye sorun yani, günah değil. <laughs> Allah'ım sen akıl